Çakamazsın. Olmaz. Ethereum bu haldeyken olmaz. Boşa uğraşmayalım. Hacklendik de bilmem ne de falan da filan da diye. Yayını izleyip de abone olmayan var mı diyor Murat. Chat'ten yazın. Chat ayarlarına bir daha bakayım. Murat abonelik ediyor. Public all diyeyim hadi. Herkese. Furkan Hakan Yılmaz'a abonelik etti. Furkan Hakan Yılmaz'a niye abonelik ediyor? Hediye ediyor. Rozjeva'da abonelik yok. Ona da atın. Labirent yok. Ona da atın. Herkes abone olsun. Herkes <laughs> abone yapın. Furkan limonlarla geliyor. İbrahim Tatlıses nedir diye soranlar var. Anlamadık olayı diye soranlar var. Tweet'te atıyorum ya arada İbrahim Tatlıses. Gif'i de atıyorum halbuki. O Gif'i hala görmediniz mi o Gif'i yani? Nerede o? Sansar hazırlamıştı. Derste kalan şeyini. Tekrar açıklayayım YouTube için. İbrahim Tatlıses gifini. Finolar ne diyor? Artar da çıkar da artabilir de düşebilir de ne yapacak? Yani bir, bir garipler yani hani şey yani belli nokta kırıldıktan sonra stop diyor mesela. Sonra başka bir nokta diyorlar. Buradan al. Oraya gelmiyor hiçbir zaman. Ya atıyorum şurayı kırdıktan sonra buna da geleceğiz. Bir dakika. Şurayı kırdıktan sonra stop diyor. Buradan gelecek yirmi K'ya diyor. Burada böyle bık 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 yapacak diyor. Ama şurayı da kıracak. yirmi K olacak diyor. İşte yirmi K'da alacağız biz. Ama şurayı kırdığında zaten ne oluyor, ne bitiyor derken sen uyumuş oluyorsun, uyanmış oluyorsun ya da yani ne olduğunu bilmeden kırk sekiz K burası şak diye otuz sekiz K'ya inmiş oluyor zaten. Yani senin satış aralığın otuz altı ile otuz arası bir şey oluyor, tamam mı? Satabilirsen o da yerse.
Finoların yaptığı hep bu. Ondan sonra da biz demiştik diyorlar ya, öyle kıvırıyorlar ya. Ben ne diyordum size? Satamazsın. Yani çok, yani yüzde iki hatta yüzde birin içinde olman lazım. Yani eskaza hani şuralardayken ya lanet olsun deyip satıyor olman lazım. Çünkü hani şu, yoğunluk şuradan döndüğünde, hani buradan yoğunluk satış baskısı burada olduğunda bu buradan dönecek zaten diyorum ya. Satan olmadığı için kırıyor aşağı. Mevzu o. Buralarda korkutuyor. Mesela işte Kemaller filan ne yaptı? otuz üç otuz beşlerde sattı onlar. Niye? yirmi K olacak diye. E otuz, otuz, otuz üç otuz beşte satıp tekrar otuz üç otuz beşte alam almayacağına göre onu bekliyorsun çünkü. otuz üç otuz beşte satıp otuzda da almayacağına göre yirmi K bekliyorsun çünkü. Öyle bekliyorlar. Bekle Allah bekle, bekle Allah bekle. Kırdı yukarı. Ulan fake mi acaba bu kıralım falan filan derken bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Sonra bir bakıyorsun kırk beş olmuş. Alsak mı almasak mı, alsak mı almasak mı? Ana dirence geliyor. Ulan buradan yamulur belki diye alamıyorlar. Kırınca alacaklar yukarı. elli K üstünde. İşte bu da benim İbrahim Tatlıses olayım. Sizi pezemeklerin elinden kurtardım dedim muhabbet. otuz üçte satacaksın, kırk beşte alacaksın. Çünkü kırk sekizde zaten satma ihtimalin çok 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 az. Bunu buralarda korkuyla satacaksın anca. otuz üç otuz beş arasında. E nerede alacağım bunu? Alamayacaksın. Yukarı giderken alabileceğim mi? Ya çakılırsa diye alamayacaksın. Alamıyorlar şu an işte. elli K'yı kırınca alacaksın. E ne anladım ben o işten? Yani buy high, sell low yapmış oluyorsun. Yani ellide aldın, <laughs> otuz beşte sattın, ellide tekrar alıyorsun. Öyle iş mi olur? Ama hep böyle yapıyorlar. Ondan sonra da biz demiştik. Stop koydunuz, işte kurtardık sizi zarardan. Buralardayken öyle oluyor. Stop koyun, kurtardık sizi zarardan. Stop ettik işte sizi. Stop oldunuz ne güzel. Off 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 off. yüzde iki stop. Alabildin mi? Alamadın. Buradan kırdı. E burada aldın. İşte biz demiştik kıracağında yukarıda falan da filan da ondan sonra. Alayı hikaye. Hep hep diyorum ya hani ya bilmeme imkanı yok hani onun hani teknik analiz anlamında bilmeme imkanı yok. Buradan yukarı kırarsa yukarı kırmıştır, aşağı kırarsa aşağı kırmıştır yani. Bunu diyor adam zaten. E bunu beş yaşında çocuk da görüyor. Daha dün söyledim ya burası diye. Burada yani. Yani olay bu. Paradotor şey diyor kırk üç diyor da kırk üç kırk üç değil, olay burası. Burayı yukarı kırarsa gidecek zaten. E kırmasa da aşağı gidecek. E ne var bunu görmekte?
Bu, bu teknik analiz değil ki bu. Bunu yıllardır söylüyorum ben. Ama bunu böyle söyleyip size, size değil herkese, size, siz zaten beni takip ettiğiniz için <laughs> bunları ye-, yemiyorsunuz artık onları. Herkese böyle söylediği için yani burada yanılma imkanın yok. İhtimalin yok, yanılma ihtimalin ya. Yani yukarı kırdıysa, hani kırk yediyi yukarı kırdığında ben bilmiştim işte kırarsa dedim ya zaten. Aşağı giderse de yine ben demiştim yukarı diye. Yanılma im-, imkanın yok yanılma. Arada ben de yapıyorum onu. Bazen fark ediyorsunuzdur. Hazır olmamış grafikte. Mesela işte atıyorum nedir o atomda diyordum ya. Hani şurayı on ikiyi kırarsa girin diyordum. Hali hazırda içeride olmayanlar için söylüyorsun ama onu. on ikiyi kırarsa diye. E, kırmazsa zaten girmeyeceksin ona. Ama hali hazırda içerideysen yapacak bir şeyin yok. Girmiş zaten <laughs> giren sana. Hani sen atoma değil atom sana girmiş. Ama Finoların hep dediği o. S X P muhabbeti işte. Hani iki nokta ikide aldırdı millete. bire düştü. E ne oldu? Şimdi ben bildim ben bildim diyor. Oğlum yüzde elli düştü. Ben burada ne diyordum? Ha, şurayı kırarsa zaten yamulacak. Ama yine bir şey yapamayacaksınız diyordum değil mi? Hepimiz buralarda aldık onu. Gitti. Hatta long short açıyorduk biliyorsunuz. Ama burayı kırdıktan sonra yapacak bir şey yok. Zaten şak diye tek mumda iniyor yani. dört saat içinde iniyor. Sen şuradaki dört saatlik mumda ayakta değilsen, bilgisayarın başında değilsen geçmiş olsun zaten. Buraya koyduğun stop da işe yaramayacak. Sabahın köründe yapıyorlar bunu. Sabah yedisinde. Buraya koyduğun stop da işe yaramıyor. Şak diye kırılıyor. Bir bakmışsın sabah kalkıyorsun yüzde yirmi zararda zaten. O saatten sonra onu satamazsın. yüzde yirmi girmiş. Yani on bin doların varsa iki bin dolar gitmiş. iki bin dolar dediğinizde yirmi bin lira zarar. yirmi bin lira zarar derken sen zarar derken de yani kimsenin yemez yani satmayı onu. yirmi bin lira az para mı lan? Sonra ben demiştim, ben demiştim. E ben ne diyorum ama burada hani kırarsa e, geçmiş olsun. Hani stop işe yararsa yarar. Yani yaramazsa geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Bekleyeceksin. Ya onun alım noktası ne diyorduk biz? Buralara kadar iner. Yani birlere, bir nokta dörtlere, şu beyaz çizgi işte. Ya indi mi indi. Üç kere indi işte oraya. Buralar işte akümüle bölgesi. Sonra burayı kırdıktan sonra bir nokta yedileri kırdıktan sonra da uçacak gidecek diyorduk. Geldi gibi geri gidecek diyorduk. Aynı Bitcoin'deki olduğu gibi. E öyle oldu işte. E şimdi ama ben bildim ben bildim deyip duruyorlar yani. Ya yanılma imkanı yok ya senin söylediklerinde. Ya boş konuşuyorsun çünkü.
Mevzu bunun ne yapacağını söylemek. Yani bu kırdıktan sonra kırarsa gitmiştir. Yani iki nokta ikiyi yukarı kırarsa yukarı kırmıştır. Ben de bilmişimdir. Kardeş onu beş yaşında çocuk da görüyor yani. Yukarı kırarsa yukarı kırmıştır zaten. Laf ebeli yapmayın. Mevzu iki nokta ikiyi yukarı kıracak mı kırmayacak mı? Sorun o. Onu bile, bilebilmek. Yani Bitcoin'de hani sizi pezevenklerin elinden aldığım dediğim kısım Bitcoin'in otuz bini aşağı kıracak mı kırmayacak mı? Hepsi kıracak diyordu değil mi? yirmi K olacak diyordu. Ben ne diyordum? Bok kırar diyordum otuz K'ya. Yiyorsa kırsın bakayım. Kırsın da sıfırlanıyor mu sıfırlanmıyor mu görürüz diyordum. Onu da Twitter'da yanlış anlayanlar var. Yani on K olacaktı sıfırlanıyordu falan filan diyen bir, bir iki kişi vardı. Onu işte ya, o işte şey yani o pezevenklerin elinden alma olayı, o cümleleri iyi anlamak gerekiyor. Ben ne diyorum burada? Ya yiyorsa kırsınlar şurayı. Herkes diyordu buraya gelecek yirmi K. Bok gelir diyordum ben de orası. Buraya gelecek. Buradan kıracak aşağı. Buradan dönecek ha. Bütün dünya bunu görüyor. Market Maker'da geri zekalı buradan bunu kırdıracak. yirmi K'da herkes alacak. Ondan sonra gidecek. Para dağıtıyoruz burada sanki. Mümkün değil burayı kırması diyordum ya, fake atı diyorlar. Yani her hareket, şurada yaptığı her hareket fake diyordum size. Şu, şu, şu değil mi? Marketten atmaya çalışıyor. E attı herhalde. Atmış yani üç, çoğunluğunu. Bir, bir, birkaç kişi de bayağı yüklü long vardı. Onları kapattırdı ya da bir kısmını zararına kapattırdı. Likit ettirdi. Bilmem ne yaptırdı. Ne diyordum? Bu da böyle geldi gibi gidecek. Burayı kıramaz aşağı. Ethereum bu haldeyken mümkün değil diyordum değil mi? İşte o da pezevenklerin elinden alma oluyor işte. C Z'nin elinden, Market Maker'ın elinden. Olay o. Twitter'da atılan şu gifin manası o. Sansara yaptırmıştık onu. Nerede o? Şu şeyi arada bir yayındayken de yayında şeyden yayından önce de atıyorum, açıyorum bunu. O gifin muhabbeti bu.